Dizi Kodları kanalına hoş geldiniz. Bugün Bir Gece Masalı dizisi otuz beşinci bölüm analiz edeceğiz. Videoya geçmeden abone olursanız sevinirim. on bin abone hedefimizi birlikte devirelim. İyi seyirler. Köşkün soğuk duvarları benim sırrımı saklıyor. Her köşesinde kaybettiğim bir parçam var. Aşk ve ihanet arasında sıkışan kalbim şimdi en büyük sınavını verecek. Canfeza'nın gözlerinde gördüğüm o umut ışığı, belki de beni kurtaracak tek şey. Ama geçmiş her zaman peşimi bırakmaz. Gölgeler uzadıkça düşmanlar daha da yakınlaşır. Bu gece sırlar açığa çıkacak, dostluklar sınanacak. Benim için artık geri dönüş yok. Çünkü gerçekler acıtsa da onları göğüslemek zorundayım. Ve bil ki bu masalın kahramanı ben olacağım. Ya sonsuza dek kaybolurum ya da her şeye rağmen yeniden doğarım. Canfeza, Asaf'la ilgili öğrendiği gerçeğin şokunu yaşarken hamilelik haberiyle duygusal bir sarsıntı geçirir. Afet ise evdeki yeni gelinlere baskı kurmaya devam ederken Mahir'in Canfeza'ya köşkü hediye etmesiyle dengeler değişir. Ferman'ın düzenlediği bekarlığa veda partisinde yaşananlar ise ortalığı karıştırır. Canfeza'nın bebeğiyle ilgili yaşadığı heyecan onu ölümle burun buruna getirir. Aşk bazen seni öldürmeden önce yaşamanı sağlar. Mahir, geçmişin gölgelerinden kaçarken Canfeza ile kurduğu bağ onu hem koruyor hem de daha da derinlere çekiyor. Afet'in kurduğu tuzaklar, Ferman'ın gizli planları ve Asaf'ın tehditleri arasında sıkışan Mahir, her adımında daha da yalnızlaşıyor. Ancak bir gece, bir karar her şeyi değiştirebilir. Mahir'in içsel çatışması. Mahir, Canfeza'ya olan sevgisini her geçen gün daha derinden hissediyor. Ancak geçmişin karanlık sırları ve ailesinin baskıları onun bu duygularını sorgulamasına neden oluyor. Bir yanda aşkı, diğer yanda intikam arzusu arasında sıkışan Mahir, hangi yolu seçecek? Canfeza'nın hamilelik haberi. Canfeza, Mahir'e hamile olduğunu tatlı bir sürprizle açıklıyor. Bu haber, Mahir'i hem mutlu ediyor hem de daha da sorumlu hale getiriyor. Ancak bu mutluluk kısa sürüyor. Çünkü Afet'in kurduğu tuzaklar ve Ferman'ın planları Canfeza'nın ve bebeğinin hayatını tehdit ediyor. Asaf'ın teklifi, Asaf, Mahir'e polisliği bırakması karşılığında tüm servetini ve işlerini teklif ediyor. Ancak Mahir'in onuru ve adalet duygusu bu teklifi reddetmesine neden oluyor. Asaf'ın bu teklifi Mahir'in ailesiyle olan bağlarını sorgulamasına yol açıyor ve Mahir kendi yolunu çizmek zorunda kalıyor. Mahir'in kararı. Tüm bu olayların ardından Mahir, Canfeza'yı ve bebeğini korumak için büyük bir karar alıyor.
Geçmişin gölgelerinden sıyrılıp geleceğe umutla bakabilmek için kendi yolunu çiziyor ve tüm risklere rağmen Canfeza ile birlikte yeni bir hayat kurma kararı alıyor. Bazı masallar mutlu sonla bitmez, bazıları karanlığın içinden doğar. Mahir'in bu cesur kararı sadece kendi hayatını değil, çevresindeki tüm ilişkileri de yeniden şekillendiriyor. Her adımında daha da derinleşen bu masal, izleyicilerini ekrana kilitlemeye devam ediyor. Gecenin karanlığında kaybolan sırlar, köşkün duvarlarında yankılanmaya devam ediyor. Mahir, hayatının en zorlu mücadelesine hazırlanıyor. Geçmişin gölgeleri ardında kalırken, Canfeza'ya duyduğu derin aşk ve koruma içgüdüsü onu ayakta tutan tek güç. Ancak düşmanları sadece dışarıda değil, en yakınlarından gelen ihanete karşı da tetikte olmak zorunda. Bu bölümde Mahir sadece ailesinin değil, kendi içindeki karanlıkla da savaşacak. Affedilmesi zor hatalar, gizlenen gerçekler ve saklı kalmış duygular ortaya dökülüyor. Canfeza'nın yanında durmak için verdiği mücadelede onun için feda etmeye hazır olmadığı tek şey kalmayacak. Ama bu fedakarlıklar Mahir'i daha mı güçlü yapacak yoksa tamamen yıkacak mı? Afet'in sinsice planları Mahir'in hayatındaki dengeleri alt üst ederken Ferman'ın oyunları her zamankinden tehlikeli. Mahir, aklını ve kalbini aynı anda sınayan bir labirentte kaybolurken, bu labirentin sonundaki çıkış kapısı ya umuda ya da karanlığa açılıyor. Ve gecenin en sessiz anında Mahir kendine bir söz veriyor. Bu masalda ben kazanacağım. Korkularımla, acılarımla ve düşmanlarımla yüzleşmeden hayatımı geri kazanmayacağım. Ancak her savaşın bir bedeli vardır ve bu kez bedel sadece Mahir'in değil, tüm sevdiklerinin hayatını değiştirecek. Bazen en çok güvendiğin en derin yarayı açar ve bazen bir kalp yalnızca başka bir kalpte sığınacak liman bulur. Yeni bölüm, zamanın tozlu perdesini aralayarak bizi geçmişle yüzleşmenin kaçınılmaz olduğu bir hikayenin kalbine çekiyor. Mahir, dışarıdan soğukkanlı ve sert görünse de içindeki fırtına dinmek bilmiyor. Kendisini güçlü kılan duvarlar, Canfeza'nın dokunuşuyla bir bir çatlamaya başlarken, onun geçmişten gelen yaraları Mahir'i hiç hazırlıklı olmadığı bir yüzleşmeye sürüklüyor. Canfeza'nın sessizce taşıdığı bir sır, bu bölümde en beklenmedik anda açığa çıkıyor. Ve bu sır, Mahir'in bugüne kadar inandığı tüm gerçekleri yerle bir ediyor. Gözlerinde büyüttüğü aşk şimdi sınanıyor. Peki bir adam sevdiği kadının gölgesine bile inanmaz hale gelirse ne olur? Mahir, inancıyla şüphesi arasında sıkışırken karanlıkta elini tutan biri var. Kendi iç sesi. Afet planlarını derinleştiriyor. Her sözünde zehir gizli, her tebessümünün ardında yeni bir tehdit. Canfeza'yı kıskaca almakla kalmıyor, Mahir'in sadakatini de test ediyor. Sen kimi seçersen ben diğerini yok ederim, diyen bakışlarıyla bu bölümde ilk kez Mahir'i gerçekten köşeye sıkıştırıyor. Ferman ortalığı kasıp kavuracak bir belgeyle ortaya çıkıyor.
Mahir'in geçmişine ait bir gerçeği gün yüzüne çıkarmaya kararlı. Bu gerçek öyle bir yankı yaratıyor ki yalnız Mahir'in değil, köşkün tüm sakinlerinin hayatı bir anda alt üst oluyor. Ve sonra bir mektup. Eski bir defterin arasında gizlenmiş, yıllar önce yazılmış ama hiç gönderilmemiş bir mektup, Mahir'in tüm kararlarını sarsıyor. Bu mektupta yazan tek cümle, dizinin kaderini belirleyecek kadar güçlü. Eğer bu satırları okuyorsan artık hiçbir şey tesadüf değildir. Artık Mahir, iki yoldan birini seçmek zorunda. Ya geçmişin gölgelerinde kaybolacak ya da karanlığın içinden bir çıkış yolu bulup Canfeza'yla birlikte kendi masalını yazacak. Ama unutma, bu masalda herkesin bir sırrı var ve her sır eninde sonunda kendi fırtınasını yaratır. Bazen en derin sessizlikler en yüksek çığlıkları saklar. Yeni bölüm, suların iyice bulanıklaştığı, kimsenin kimseye tam anlamıyla güvenemediği bir evrende başlıyor. Mahir, geçmişin zincirlerini kıramadan geleceğe yürümeye çalışırken, hayatının en büyük hesaplaşmasına doğru çekiliyor. O, her şeyi kontrol altında tuttuğunu sanarken, aslında her şey yavaş yavaş elinden kayıyor. Canfeza'nın bir süredir gizlediği bir yüzleşme, artık ertelenemeyecek kadar büyümüş durumda. Sessizliğinin arkasında bir cevap değil, bir seçim yatıyor. Mahir bunu fark ettiğinde artık çok geç olabilir. Çünkü bazen bir kadının susması, gitmesinden daha tehlikelidir. Afet, alıştığımızdan daha sinsi, daha kararlı. Bu kez köşkün en zayıf halkasına değil, Mahir'in kalbine oynuyor. Onun en zayıf noktasını keşfetti ve bu zayıflığın adını biliyor. Sevgi. Ama sevgiyi tehdit eden her adım, Mahir'in içinde gömülü duran başka bir Mahir'i uyandırıyor. İçindeki öfkesi, bastırdığı korkuları, sakladığı geçmişi, hepsi bu bölümde tek tek yüzeye çıkıyor. Analizimi beğendiyseniz bir sonraki dizi inceleme videomda görüşmek üzere.